Ya abicim, siyah pitbull Baron. Biz seni, ben seninle dövüşmek istemiyorum. Re, lütfen ama lütfen bana yenileceğini kabul et. Bak dayak yemeyesin. Anlıyor musun Baron abi? Bana yenileceğini kabul et. Sen beni yenemezsin Bizon. O yüzden sen kabul et. Ya kabul edersin, arının ısırığından kurtulursun ya da lider olduğuna göre burada rezil rüsva olursun. Yani anlayacağım, beni yenemezsin. Anlıyor musun? Ya saçmalıyorsun, saçmalıyorsun. Ben seni her türlü döverim oğlum. Yani ne var ki, ben seni her türlü döverim yani. Sen kendini abartıyorsun. Yavaş lan, içimden geçtin oğlum. Onun azizliğine uğradın. Lan dur, ısıracağım şimdi yemin ediyorum. Yani sen beni dövmen mümkün değil. Yeter ama artık birader ya. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizinle Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Baron, siyah Pitbull Baron gelmişti, kardeşini kurtarmıştı ve bugünse arkadaşlar o efsane dövüşü izleyeceğiz. Bilmiyorsanız arkadaşlar benim YouTube kanalıma dahil ol, oradan katılın ve o videoyu izleyin. Arkadaşlar ben size orada sormuştum ki acaba Baron mu daha güçlü, Bizon mu? Arkadaşlar bugün o sorunun cevabını alacağız. Bakalım kim daha güçlüymüş? Hadi izleyip görelim. Gel abicim. Gel bakalım kim kim gel. Görelim kim kimi yenecek. Gel. Gel. Kim kimi yenecek göreceğiz. Kim kimi. Ama bence ben döveceğim seni. Bence ben yeneceğim seni. Ben. Çünkü kimse beni yenemez. Ya, yapma ya. Bayağı güçlenmişsin kardeşim. Gerçekten güçlenmişsin. Sana ama bir ders vermemiz lazım ama kardeşim. Sen abine nasıl karşı geliyorsun bakalım. Öğrenelim. Sen beni yenemezsin abicim. Mümkün değil. Sen beni yenersen bana nasıl erkek derler? Bana nasıl bizon derler ha? Nasıl? Ah, abicim sen bunu artık hak ettin abicim. Artık sen bunu hak ettin. Benlik bir mesele değil. Senden çok özür diliyorum ki sen bu ısırığını hak ediyorsun. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel.
Devrilmedi lan. Devrilmedi lan. Nasıl olur lan böyle bir şey? Nasıl olur? Nasıl olur lan? <laughs> Demek ki artık bir bir baron ısırığı atmamız, yani bir arena ısırığı atmamız gerekiyor. Ben arena Fatih siyah pitbull baronum oğlum. Kim bana karşı koyacak? Gel. Gel gel. Gel bakayım. Gel. Ne oldu? Pes ettin değil mi? Pes ettin. Hemen de bu ısırıklarımı kaptın. İnanamıyorum. Gerçekten de zayıfmışsın. Gerçekten de harbi zayıfmışsın. Gerçekten de. Yani şimdi öyle bakmayalım da Baron. Bu çok zayıf değil. Sen çok güçlüsün. Sen arenalar Fatih'sin ya. Bu ama arenalar Fatih değil. Sonuçta bana yenildi değil mi? Seni nasıl dövsün ha? Sen bizi dövdün Baron. Bu sana nasıl yenilmesin? Elbette ki yenilecektir. Değil mi abicim? Evet, bence de Demon haklı. Evet, bence de Demon haklı. Doğru sonuçta değil mi? Abisini nasıl dövsün? Zon, sen gerçekten çok çok ama çok sefiyet. Çok ama çok çok kötü şey yaptın. Bence de ölmelisin. Doğru söylemiyorum mu Baron? Ölmeyi hak etmiyor mu? Bence de etmiyor. Çünkü o benim kardeşim. Ben kardeşime zarar verir miyim hiç? Asla vermem. Kardeşim, kalk ayağa. Aa, abicim çok güçlüsün. Arena sırrı canımı okudu. Birazcık yatmama izin ver. Tamam. Veriyorum. Ama yatma. Ama uyuma. Uyursan ölürsün. O yüzden uyumaman lazım, tamam mı? Ay, bence de uyumaması gerekiyor. Bundan sana bir tavsiye. Arena sırrı senin kafanı aparabilir, yani gidebilir. Sanırım biz onun kafası gidecektir. Yani ben hayatımda ilk defa arena sırrı yedim çocukluğumda. O da annemle babama ve sahibime karşı döndüm.
Onları ısırdım ve o yüzden beni kafese kapattırdılar. Bence biz onun da kafası gidecek arkadaşlar. Ne? Doğru mu söylüyorum, yanlış mı? Siz onu bana yazın. Doğru söylüyorsun Demon diyorlarsınız, diyorsunuz, like atın. Yok, yanlış diyorsanız abone olun. Belki kafası gider diyorsanız yorum yapın.